Vakti zamanında bir kadın varmış, bir de oğlu varmış. Oğlu her türlü kötü işe bulaşmış, içki içiyor, kumar oynuyor. Kadın da Hasan Basri Hazretlerinin talebesiymiş, imanlı bir kadın. Oğlu içiyor, içki içiyor, kumar oynuyor. Gidiyor şeyhine, diyor ki şeyhim oğlum diyor, işte böyle içiyor, kumar oynuyor, ona dua et düzelsin inşallah demiş. İnşallah diyormuş şeyh. Dua et diyormuş oğluna. Gidiyormuş eve gitmiş. Bir günde sabaha kadar dönmemiş oğlu bir gece. Kadın yine kalkmış gitmiş, demiş ki şeyhim oğlum gelmedi. İçki içiyor. Git demiş, abdest al, namaz kıl. Namazın sonunda oğluna dua et demiş. Kadın gitmiş namazını kılıyor. Abdestini alıyor, namazını kılıyor, dua ediyor oğluna. O gece oğlu içiyor, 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 içiyor. Artık o kadar abartmış ki içki içmekle. Bir içki bardağından bir ses geliyor. Sen Allah'tan ümidini kestin diye. <gasps> Oğlum, çocuk böyle irkiliyor. Bardağı atıyor. Yürekten, gönülden tövbe ediyor. Öyle bir tövbe ediyor ki arkadaşları dalga geçiyor. Annene benzedin diye. Tabii çocuk hiç aldırmıyor. Evine tövbe etmiş bir şekilde evine dönüyor. Bir bakıyor ki annesi seccadenin üzerinde namaz kılmış, dua ediyor, elini açmış. Seccadesi ıslak. Annesinin gözyaşlarıyla ıslanmış. Sarılıyor annesine. Anne diyor, ben tövbe ettim. Pişmanım, ben geri döndüm, tövbe ettim diyor. Annesi seviniyor, sarılıyor oğluna. Oğlu baygın. Neyse biraz zaman geçiyor, uyanmıyor. Yine kadın koşa koşa gidiyor, diyor şeyhim oğlum baygın uyanmıyor diyor. Git diyor oğlun diyor bir deveye bindir. Mekke'ye doğru yola çık. Tavafını yap. 7 defa Kabe'nin etrafında dön. Eğer oğlun geri yani ayılmadan geri dönme sakın diyor. Neyse kadın bir deve buluyor. Oğlunu deveye bindiriyor. Mekke'ye yetişene kadar bir ay buluyor ve çocuğu hala baygın yatıyor. Mekke'de tavafını yapıyor, bitiriyor. Oğlu şey olmuyor, ayılmıyor bir türlü. Tutuyor, devam ediyor Lübnan'a doğru. Ayılana kadar dönmeyecek. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Bir bahçeye denk geliyor. Bahçede bakıyor ki cenaze namazı kılacak 7 kişi, 7 adam hazırlık yapıyor. O 7 adam diyor ki kadına, biz erenleriz. Bizim şeyhimiz vefat etti ve bize bir tane vasiyeti var. Yerime yeni şeyh gelecek. O şeyh benim namazımı kılacak.
O şeyh gelene kadar bekleyin, bize vasiyeti bu diyor. Kadın bir bakıyor, oğlu devenin sırtından indi. Anneciğim diyor, temiz kıyafet var mı senin yanında? Var. Veriyor. Oğlu abdest alıyor. Gidiyor şeyhin namazını kılıyor, cenaze namazını ve ileriye doğru gidiyor. Gözden daha doğru yol alıyor ve gözden kayboluyor. Allah onun tövbesini kabul etti ve temizlenene kadar onu o sürede uyuttu. İşte annenin duası. Annenin duası ne kadar büyük. Allah bizi duası kabul edenlerden eylesin inşallah. Duamızı da kabul etsin Mevlam inşallah.